Tam işte dünya böyle bir andan geçerken dostlar, Türkiye'de seçim var. Adayda altılı masa bütün bu dengeleri koruyacaklar. Buradan Türkiye'yi kazasız belasız ve karlı kazançlı çıkartacaklar. Değil mi bu adamlar? Altılı masayı gözünüze getirin. Masada böyle Çin oturmuş, Amerika oturmuş böyle falan yapıyorlar. Tamam mı? Orada Rusya var masada böyle. Rusya, Amerika, Çin, İngiltere gelmiş oraya böyle <coughs> falan diye merhaba. Siz Türkiye'den geliyorum. Adınız Ekrem İmamoğlu. Ne yapalım bunu? Korkutmayın. Gel gel. Gel bir şey deneyeceğiz falan diye. Var ya, böyle <laughs> diye paramparça ederler onu böyle. Böyle diye bir tane kemiği çıkar ağzından. Anladın mı yani hani? Sen ne yapıyorsun? Ya da oraya böyle Kılıçdaroğlu'nu oturtturun. Düşünsene masaya böyle. Oturmuş böyle. Evet Rusya. Ne? Ne dengesi? Orta Doğu. Orta Doğu neredeydi? <laughs> Çok acayip bir durum. Şimdi bu adamlar sence şunun şu bir önce anlattığım dengenin altından kalkabilecek kalibrede bir adam var mı orada? Ya Allah korusun ya. Geldi geldi. Otur. Ne diyorsun savaşla ilgili? Girer misin? Amerika değil mi? Evet gireriz. Amerika'nın yanında savaşırız. Tamam tamam Türkler savaşacakmış hadi bakalım falan diye gönderirler adamı, anlamazsın bile. Dedi çünkü bunu gitti Amerika'ya. Yani bak Allah korusun yani ha. Çok bu inanılmaz başımıza büyük bela açacaklar yani böyle bir şey olursa. Peki işte böyle bunlar şimdi ana konumuz ne? Şunu dediler, bunu vaat ettiler, şöyle planlamışlar falan. Hiç böyle şeyler konuşmuyoruz. Hiç. Adayları var mı yok mu? Herkes onu konuşuyor. Kendileri de onu konuşuyor. Niye? Ya aday çıkaramıyorlar. Ve bence çıkaramayacaklar da. Yani bir ihtimali konuşmak istiyorum. Çıkarmayacaklar bence aday. İsveç'in NATO'ya girmek istiyorum ben. Türkiye bizi NATO'ya alsana. NATO'ya üyelik bak. Amerika ben evrakları imzaladım. Türkiye'ye veriyorum. Bizi alacaklar NATO'ya. Ne? Türkiye NATO'ya. Alma alma. Diyen bir İsveç var şimdi, anladın mı? Ne olur kabul etme diyor. Ama Amerika'ya alacak alacak bizi alacak. Ben geliyorum NATO'ya geliyorum falan, Allah bela versin. Kaldık bunların arasında. Ne bir İsveç var şimdi?
Bunların adaylık, altılı masanın adaylık ve siyaset anlayışı da benzer bir durum yani. Bu da öyle bir şey yapıyor böyle. Olacağım ben Cumhurbaşkanı adayı. Olacağım, olacağım. Tabii biz ortak aday. Ne zaman peki adaylığınızı açıklayacaksınız? Adayımızı seçim belli olunca. Tamam, seçim belli oldu 14 Mayıs. Ama seçim belli olunca bir de bunu kağıda yazmak lazım. Al, yazdım sana kağıda 14 Mayıs. Kağıda yazınca ama o kağıdı siyah mürekkeple yazınca. Tamam, al sana siyah mürekkeple yazdım. Siyah ama simsiyah. Yani böyle tam böyle kömür siyahı. Tamam, al bunu. Bu kömür siyahı tam o ya mangal kömürü siyahı olsa, yani bu linyit kömürü siyahı olmuş. Böyle hafif bir toprak ve kahverengi dokusu var bunda. Mangal kömürü siyahı ile yazabilir miyiz bunu? Al sana mangal kömürü siyahı ile yazdım ben. İs en simsiyah, tamam mı? Böyle. Biz bu arkadaşlarımızla istişare edelim falan, gelecekler. Şimdi seçimin tarihinin 14 Mayıs olarak ilan edilmiş. Tamam, biz adayımızı ilan edeceğiz, tamam. Bunu siyah kalemle dedik ya, tamam. Simsiyah istedik, mangal kömürü istedik ama işte arkadaşlar dediler ki 87 numara saç boyasıyla tam siyah. O, öyle olsa. Bu arada da onunla saç boyamak caiz değildir o kadar siyahla. Dur, fetvaya girme, dur. <laughs> Böyle numara çekiyorlar her gün. Her gün böyleler. Niye böyleler? Fontlarımızı yaptık. Satır aralarında belirledik. Mangal kömürü siyahıyla simsiyah olarak şeyi de yazdık. Seçim tarihinde yazdık. Şimdi şey yapacağız. Aday belirleyeceğiz falan diye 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 seçim gelecek. Sonra Meral Akşener'in 40 ilde ayrı kendimiz listemizde, öbür illerde bilmem ne listemizde planını tartışmaya başlayacaklar da. Bak ne diyor Meral Akşener? Bir komisyon kurduk. 41 ilde seçimlere ayrı ayrı girilecek. Onun dışındaki illerde de ortak liste yapacağız diyor. Şimdi burada ortalığı nasıl karıştırıyor görüyor musunuz? Sıfır denge. Böyle bir şey var. Dolayısıyla çünkü niye? Yani çıkartamazsın aday anlatıldığı gibi. Şu yüzden çıkartamazsın o adayı. Şimdi öyle bir aday çıkartacaksın ki hem Müslüman olacak ama aynı zamanda da İslam düşmanı olacak. Yani Yasin okuyacak ama bu zaman din zamanı mı? Din afyondur, insanları uyuşturmak içindir. Önemli olan bilim, bilime tapacağız falan diyecek ama bir taraftan da Yasin okuyacak. La nerede bulacağım bu adamı? Yani bu adam aynı zamanda böyle diyecek ki Türk milliyetçiliği, Türk milleti, Kızıl Elmas falan diyecek ama PKK sempatizanı olacak.
Onları da iç güvenlik şeyi yapalım. İç güvenliğimizin bir parçası yapalım. Terörist demeyelim artık. Gerilla diyelim. Özellik verilmeyecek. Yani böyle düşünsene yani. Kızılelma, Türk milliyetçiliği ama aynı zamanda da PKK sempatizanı. Yani çok ilginç bir adam lazım bak. Bak bu adam nasıl bir adam biliyor musun böyle? Amerika ile iyi geçinecek, hey Amerika falan diyecek. Fakat bir taraftan da Londra'da toplantılarda talimat alacak. Ama gelecek diyecek ki ben yerli milliyim diyecek. Ama İngiliz yerli millisi olacak. İngiliz yerli millisi olurken de Amerika'nın canını sıkmayacak ama Amerika'nın canını sıkmayacak. Burada da gelecek Türk milliyetçiliği yapacak böyle. <laughs> Bulan bu adamı nereye bulacağız? Bu böyle bunu sanayide yaptırırız yani. Gideriz sanayiye. Deriz usta selamünaleyküm. Bize böyle bir adam lazım. Yani hem Yasin okusun hem İslam düşmanı olsun. Aynı zamanda İngilizle arası iyi olsun. İngilizle arası iyi olurken Amerika ile düşmanlık etmesin. Amerika ile de arası iyi olsun. Amerika ile arası iyiyken bir taraftan da Türkiye'de yerli milli olsun. Bize bunu kaça yaparsın falan diye gidip sanayiye adam yaptırırsın yani. Hani bu böyle kolay bir adaylık şeyi yok bunların. Çok acayip. Bunlar aday çıkartamayacaklar çünkü bunlar Türkiye'yi yönetmeye talip değiller. Bunlar kargaşa ve istikrarsızlık için geliyorlar. Altılı Masa'nın kargaşa ve istikrarsızlıktan başka bölelim, parçalayalım, Türkiye'yi bir miktarını bölelim, bakanlık pazarlığı yapalım, bankaları batıralım, işi gücü aksatalım. Buralardan ortaya çıkacak böyle bir hengame var. O hengameden parsayı, paraları toplayalım. Batılı sahiplerimize o paraları teslim edelim. Üzerimize düşen payı, onlardan kalan kırıntıları da biz alalım. Bunu da 6 ay içinde yapalım. 6 ay içinde de zaten ülke kriz, komple erken seçim. Şimdi bunu planlıyor adamlar. Adamların hükümet olmak, bilmem kaç yıl bu ülkeyi yönetmek gibi derdi yok. Gel, kriz çıkart, 6 ayda parçala, alabildiklerini al, erken seçime git, kaç. Bütün hikaye bu. Bütün planları bu. Şimdi dolayısıyla planı bu olan adam aday mı çıkartır? Ben olsam ben de çıkartmam yani.